Herkese merhaba arkadaşlar. Bi'Haber kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşenur. İstanbul'dan kötü bir haberle karşınızdayım. Bir tekneye gemi çarptı ve maalesef içerisindeki iki kişi yaşamını yitirdi. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yavuz Sultan Köprüsü altında bir balıkçı teknesine Astrosaila adlı gemi çarptı. Dev geminin ikiye ayırdığı teknedeki iki kişi hayatını kaybetti, bir kişi de yaralandı. İstanbul Valiliğinden yapılan açıklamada da konuyla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatılmıştır denildi. Olay saat 15 sıralarında Yavuz Sultan Köprüsü altında meydana geldi. 7 metre boyundaki balıkçı teknesine Karadeniz'e ilerleyen Astroseyla adlı 180 metre boyunda 25 metre genişliğinde kargo gemisi çarptı. Balıkçı teknesi parçalanırken 3 kişi denize düştü. Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'ne bağlı kurtarma botları ile balık adamlar olay yerine sevk edildi. Kurtarma çalışması sonrası 2 kişinin hayatını kaybettiği belirlendi. Yaralanan bir kişi ise kıyıya çıkartılarak hastaneye götürüldü. Bu arada acı haber üzerine balıkçıların yakınları Poyrazköy limanına geldi. Kurtarma çalışmaları sürerken aileler gözyaşı döktü. Allah rahmet eylesin. Sizler bu olay hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.